Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum. Eğer sizler Allah'ı seviyorsanız, eğer sizler Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Ne demek o? Peygambere uyun. Resulullah'ın yolunda gidin. O zaman ne olur? Yuhbibukumullah. Allah da sizi sever. Gördünüz mü? Peygamber Aleyhisselam'ın yolundan gidenleri Allah seviyor. Peki Allah severse ne olur? Ve yağfir leküm zunubekum. Allah sizin bütün günahlarınızı bağışlar. Öyle ya, mesela bizler evladımızı çok seviyoruz. Bir hata yaptığı zaman ne yapıyoruz? Aman canım evladım. İşte Allah'ın kulları da hata yaptığı zaman Allah o kulunu severse o benim kulum, azabı kaldırın buyuruyor. Başka bir ayette ise kim ki peygambere itaat etti, Allah'a itaat etti. Peygambere itaat bu kadar önemli. Her çocuk İslam fıtratı üzerine doğmaktadır. Buluğ çağına kadar ölse cennete gider, şehittir. Buluğ çağından sonra anne ve babası onu ya Hristiyan yapar, ya Mecusi yapar ya da Yahudi yapar buyuruyor Efendimiz. Böyle bir anlamlı günde bu güzel yavrumuzun kırkında olmaktan kıvanç duyuyoruz. Adına yakışır bir evlat olmasını da hem annesine hem de büyüklerine layık İslam'a hizmetkar olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz efendim.